Süper Lig'in otuz birinci haftasında deplasmanda Aytemiz Alanyaspor karşısında dört bir kaybeden Galatasaray'da Teknik Direktör Fatih Terim, karşılaşmanın ardından düzenlenen basın toplantısında yaptığı açıklamada şansları iyi değerlendirmek gerekirdi dedi.
Ya böyle oynayıp da bu skoru, skoru hak etmedik biz. Belki de son zamanların en iyi futbollarından bir tanesini sahaya sergilediler. Ama pozisyon bulduk, atamadık. Taçtan kırk üçte bir sıfır geriye düştük. Ya bu nasıl olur derken iki sıfır geriye düştük. Ne zaman düştük iki sıfır geriye? bir sıfırdan sonra Adem bir metreden gol olmayıp o top döndü bize, iki sıfır oldu. Futbolun dengesi var da adaleti yok tabii yani.
Süper Lig'de gelecek yıl uygulanacak olan on dört yabancı futbolcu sınırlaması ile ilgili soruya da yanıt veren Terim, futbolcunun Türk'ü yabancısı yoktur ifadelerini kullandı.
Şimdi bir defa bunun algısını yaptılar. Yani üç beş ay önce zaten bir sekiz oynayacak, üç Türk olacak diye bir şeyler dolaştı dikkat ederseniz. Nihat Bey de düşüreceğiz dedi zaten. Ama herhalde demek ki Futbol Federasyonu'nun eğitim ve gelişim departmanı da aynı fikirdeymiş ki, veya bütün yönetim, bütün kulüpler herhalde, bilmiyorum. Kulüpler Birliği ne yaptı? Uyacağız ama bana kalırsa benim şahsi fikrim, e, yasaklarla, kısıtlamalarla hiçbir kurum kalkınamaz. Değil futbol, Futbol Federasyonu bir ticari işte kalkınamaz, başka bir meslekte kalkınamaz. E, açıkçası çok kişi biliyordu zaten. Aylar önceden bunu. Algısını çok güzel yaptılar. Hatta şöyle yaptılar biliyorsunuz. Kardeşim bu yabancılara ödenen paralar nedir diye ya. Halbuki Türkiye'de Türk oyuncular on milyon, dokuz milyon, on bir milyon bonservisi alındı bu ülkede. Ama çok güzel yaptılar bu algıyı. Boşuna harcanıyor diye. Futbolcunun Türk'ü yabancısı yoktur. İyi geceler.